Sorularla Ramazan Bölüm on iki.
Sorularla Ramazan Bölüm Evet, ilk sorumuzu alalım.
Hocam zekat para olarak mı gıda olarak mı verilir?
Zekat hem para olarak verilebilir hem de gıda olarak verilebilir. Kişi hangi malından dolayı zekat veriyorsa o malından zekat verebilir. Tabi gıda kolisi yapanlar da var. Fakat biz bunu önermiyoruz artık. Çünkü kendi yemediği, kendi içmediği, kendi sofrasına koymadığı gıdaları maalesef götürüp yoksullara, ihtiyaç sahiplerine zekat olarak vermeye çalışanlar var. Rabbim bu kişileri de ıslah etsin inşallah. Tabi bizim önerimiz belki de o kişinin ihtiyacı o gıdaya yoktur. Belki o kişi oturduğu evin kirasını veremiyordur. Belki o kişi oturduğu evin elektrik faturasını ödeyemiyordur. Bundan dolayı biz para olarak verilmesini daha uygun buluyoruz. Evet, ikinci sorumuza geçelim.
Hocam orucunun karşısında yemek yemek günah mıdır?
O kişinin oruç olduğunu bilerek onun canının çekeceği şekilde yersek günah kazanmış oluruz. Ama oruç tutmayanlar da vardır. Onlar da tabii ki günahın karşılığını göreceklerdir. Evet, son sorumuzu alalım.
Hocam namaz kılmayanın orucu kabul olur mu?
Onu yalnızca Allah bilir elbette. Namazın yeri ayrıdır, oruç ibadetinin yeri ayrıdır. Oruç ve namaz birbirinden farklı ibadetlerdir. Fakat herhangi birini kabul etmeyenin imanı yoktur. Bunun hesabını yalnızca Allah'a verecektir. Evet, var mı başka sorumuz?
Yok hocam.
Teşekkür ederiz. Bugün de sorularla Ramazan'ın sonuna geldik. Sizin de varsa sorularınız bize sormaktan çekinmeyiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.